Dizi sezonu başlıyor ve bomba yeni diziler geliyor. Bu videoda birçoğu Eylül ve Ekim ayında başlayacak olan on yeni diziyi açıklayacağız. Bu tarz videoların devamı için videomuza like atmanız yeterli olacaktır. Gelecek uzun sürer. Çukur ve Üç Kuruş'un senaryosunda da bulunan Damla Serim'in yazdığı dizi bomba kadro ile geliyor. Bu arada oyuncuların canlandırdığı karakterlerin ismi de ekranda yazacaktır. Mert Yazıcıoğlu'nun başrolünde olduğu dizide Necip Memili, Hafsa Nur Sancaktutan, Aslıhan Malbora, Nur Fettullahoğlu, Aytaç Şaşmaz ve Aslı Orcan dizinin kadrosunda yer alıyor. Fox T V'de yayınlanacak dizinin yayın tarihi daha belli olmasa da Ekim ayının sonlarına yaklaştığımızda ya da en geç Kasım ayında başlayacaktır. Dram dizisi olacaktır. Tuzak. Senaryosunu Eylem Can Polat'ın yazdığı dizi ise büyük ses getirmeye hazırlanıyor. T V sekiz ekranlarında yayınlanacak olan dizide Akın Akınözü, Talat Bulut ve Sıla Türkoğlu başrollerde yer alacak. Aynı zamanda dizide Rıza Kocaoğlu, İlayda Çevik gibi isimler de bulunuyor. Kadrosu yeni yeni oluşturulan dizi kadrosunu hızlı bir şekilde tamamlayarak sete çıkacak. Bu dizi Ekim ayından önce başlamaz, hatta Kasım ayının sonlarına doğru başlaması bekleniyor. Zengin Kız. Kaybederek kazanırız, kazanarak kaybederiz sözüyle başlayacak olan dizinin başrolünde Alina Boz'un olacağını belirtelim. Aynı zamanda dizide Kadir Çermik, Müfit Kayacan, Tarık Emirtekin, Nazan Kesal, Hazal Filiz Küçükköse, Tülin Ece ve Baran Bölükbaşı da yer alacak dizide. Dizinin konusu ise Zeynep hayatına normal bir şekilde devam ederken eline birden yüklü bir şekilde para geçecek. Ve Zeynep hayatına yepyeni bir sayfa açıp hayatını değiştirecek ve senaryoda bu şekilde şekil almaya başlayacak. Dizinin kod adı ise Kupa Kızı. Dizi Fox T V'de yayınlanacaktır ve Eylül ayında ya da Ekim ayında başlayacaktır. Sipahi. Senaryosunu Ali Doğançay'ın yazdığı dizide Kaan Yıldırım başrollerden birisi olacak. Dizi Show T V'de yayınlanacak. Dizide aynı zamanda Sinan Tuzcu da yer alacak. Kadrosu yeni oluşturulan dizide net iki isim var sadece. Bu da bu isimlerde. Eylül ayında sete çıkacak olan dizinin konusu ise Kaan Yıldırım'ın hayat vereceği karakter olan Korkut Ali Türkoğlu, İstihbarat Teşkilatı'nın son yıllarda yetiştirdiği en yetenekli saha adamı olacak. Korkut Ali Türkoğlu, Bulgaristan'da aksiyon dolu ve akıllıca planlarla dolu hamlelerinde bulunacak. Ve çok önemli bilgilerle dolu bir telefon bulacak kendisi.
Daha sonra telefonun içindeki bilgilerle senaryo yavaş yavaş şekil almaya başlayacak. Dizi Ekim ayından önce kesinlikle başlamaz. En geç Ekim ayının son günlerinde de başlayacaktır. Yalı Çapkını. Mehmet Barış Günger'in ele aldığı dizi Star T V'de yayınlanacak. Dizide Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ve Çetin Tekindor başrollerde olacak. Aynı zamanda dizide Diren Polatoğulları, Şerif Sezer, Gülçin Şantırcıoğlu, Emre Altuğ, Gözde Kansu, Ersin Arıcı, Beril Pozam, Doğukan Polat, İrem Altuğ, Öznur Serçeler, Hülya Duyar, Sezin Bozacı ve Selin Özbayrak da kadroda yer alıyor. Dizinin dram ve aksiyon dizisi olacağını da belirtelim. Büyük ihtimalle Eylül ayında, en geç Kasım ayında başlayacaktır dizi. Yeni İstanbul. Ayça Üzün ve Cansu Çoban'ın ele aldığı dizide Ulaş Tuna Astepe ve Hazar Ergüçlü başrollerden olacak. Dizi Show T V ekranlarında yayınlanacak. Dizide aynı zamanda Tansel Öngel, Şerif Erol gibi isimler de yer alıyor. Şu ana kadar anlaşması yapılan oyuncular bu kadar. Konusunun yoğunluğunun ise aşk üzerine kurulu olması bekleniyor. Yeni İstanbul dizisi de Eylül ayında veya Ekim ayında kesinlikle Show T V'de başlayacaktır. Şimdi iki dizi birden söyleyeceğim. Bu diziler Aile dizisi ve Kül dizisi. Ama detaylarına girmeyeceğim. Detayları için özel olarak hazırlanan videoları izleyebilirsiniz. Kanalda yayında. Kısa bilgi vermek gerekirse Kül dizisinin başrolünde Alperen Duymaz ve Funda Eryiğit bulunuyor. Show T V için planlanan ama Netflix'te yayınlanmasına karar verilen dizinin çekimleri sürüyor. Yakında Netflix'te yayınlanacaktır. İkinci dizimiz ise Show T V'nin yeni pazartesi efsanesi olacak olan Aile dizisi. Aile dizisinde oynaması netleşen sadece bir isim var şu ana kadar. O kişi de Özge Özpirinççi. Erkek başrol içinde bu dizide beklenen en çok isimler Aras Bulut İynemli ve Erkan Kolçak Köstendil ve iki isme de mutlaka teklifin gitmesi bekleniyor. Bu dizi en iyi diziler arasında net bir şekilde yer alacaktır. Daha detaylı bilgiyi öğrenmek istiyorsanız kadrosunu, senaryosunu ve daha fazla bilgiyi öğrenmek için kanaldaki özel videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz. Gecenin Ucunda Başar Başaran ve Emre Özdür'ün yazdığı dizi aşk dizisi severlerin en seveceği dizi olacaktır şüphesiz. Star T V'de yayınlanacak olan dizinin başrolünde Neslihan Atagül Doğulu, Kadir Doğulu ve Sarp Levendoğlu olacak. Aynı zamanda dizide Zuhal Olcay, Tuğba Ünsal, Bertan Aslani, Özge Özder, Kaan Taşener, Bestem Su Özdemir, Levent Özdilek, Ebru Aykaç, Şencan Güleryüz, Aysun Metiner, Gonca Yakut, Aleyna Özgeçen, Abdülkerim İlhan, Hazal Şengel, Şeyda Bayram, Cem Avnayim, Tugay Bahşi, Ufuk Tevge, Kuzey Kaya, Ubeyd Ünal ve Oya Ünal yer alıyor. Aşk dizisi olacak, dram bol bol olacak. Bu dizi Eylül ayının sonlarına doğru yayınlanmaya başlayacaktır. Ve son yeni dizimiz Aziz. Show T V'de yayınlanan Aziz dizisi bitmişti ve yeniden şekillendirilen yazılan dizi yeni senaryosu ve yeni bomba kadrosu ile geliyor. Yine Show T V'de yayınlanacak olan dizinin başrolünde ise yine Murat Yıldırım olacak tabii ki de. Kadro hemen hemen aynı olacak. Sadece başrol Murat Yıldırım'ın partneri Damla Sönmez'di fakat Damla Sönmez yeni Aziz'de olmayacak. Onun yerine Melisa Aslı Pamuk başrollerden olacak. Aziz dizisi yeniden geliyor ve bu sefer bomba etkisi yaratacak şekilde geliyor. Ekstra olarak uzun süredir ekranlara dönmesi beklenen Necati Şaşmaz'a gelecek olursak da kendisi bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi Fırtınadan önceki sessizlikte Necati Şaşmaz ekranlara bomba gibi bir projeyle dönecek. Bu projenin ne olduğu bilinmemekte, sır gibi saklanmakta. Kim bilir belki de Kurtlar Vadisi efsanesi geri döner. Herkesin istediği bir şey bu. Necati Şaşmaz'ın yeni projesini merakla bekliyoruz. Yeni birçok proje geliyor. Bu sezon gerçekten efsane geçecek. Sizler bu saydığımız diziler arasında hangilerini izleyeceksiniz? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Bizlere desteklerinizi göstermek adına kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.